Yeni günden herkese merhabalar. Ben size bugün çok pratik bir salata tarifi vereceğim. Kırmızı pancar salatası tarifi. Bunun için malzemelerimizi sayalım. Ee, büyükse bir tane, küçük olduğu için ben iki tane pancar, bir tane havuç, biraz yeşil soğanın yeşil kısımlarını ve yarım demet maydanoz, bir kutu konserve mısır, bir adet limon, zeytinyağı ve tuz kullanacağım. Pancarlarımın kabuklarını soydum. Çiğden pancarlarımı rendeliyorum. Evet, pancarlarımızı rendeledim. Şimdi havucumuzu rendeliyoruz. Evet, kök sebzelerimizi rendeledik. Şimdi yeşil soğanımızı ve maydanozumuzu doğruyoruz. Evet, sebzelerimizi doğradıktan sonra mısırımızı ilave ediyoruz. Şimdi limonumuzu sıkalım. Salatamıza limonumuzu ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Son olarak tuzumuzu ekliyoruz. Ve salatamızı karıştırıyoruz. Rengarenk salatamızı servis tabağımıza aldım. Çok muhteşem gözüküyor. Üstüne süslemek için bir miktar ceviz koyuyorum. Bu lezzetli tarifi siz de sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Gün sofralarında ve yemeklerde çok muhteşem değişik bir salata tarifi. Hepinize afiyet olsun.